Rıza babanın emri.
Yolluk yaptım. Karnın acıkınca yersin.
Sağ ol be Mazlum.
Bir şey oldu değil mi babama? Ters bir durum olmasa dört kişi birden kalkıp buradan oraya gitmezsiniz yani değil mi? Ne oldu babam abla?
Bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum Tunç. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Öğrenmek için gidiyorum, anladın mı?
Anladım abla, anladım. Ya sana kızmıyorum, yanlış anlama. Babama kızıyorum ben. Şimdi sizi de riske atıyor. Kendisi yetmiyormuş gibi.
Neyse ben kalkayım, geç kalmayayım. Sağ ol Mazlum.
Kendine iyi bak Selin abla. Kusuruma da bakma.
Ne kusur be. Dikkat et kendine ha. Tamam, görüşürüz Mazlum.
Allah'a emanet Selin. Gelecek aslanım gelecek. Baban bizi bırakmaz.
Kolay gelsin Mazlum abi.
Oo Tekin hoş geldin.
Nasıl gidiyor işler?
Yoğun valla. Bir şey ister misin?
Yok yok abi sağ ol. Ne yapıyor bizimki?
Görüyorsun. Aklı babasında, kafası camda öyle duruyor sabahtan beri.
Tamam ben bir görüneyim şuna. Kardeşim çok düşüncelisin ya.
Hoş geldin Tekin ya. Sen nereden çıktın?
Ya evde canım sıkıldı uğradım işte.
Vallahi iyi yaptın. Gel otur.
Oğlum bak ne diyeceğim ya. İstersen gel bize gidelim. Burada tek başına vakit geçmez. Biz de muhabbet falan ederiz ha.
Bilmem. Hemen mi?
Yani sen ne zaman istersen.
Biraz oturalım sonra bakarız. Gelsene. Mazlum çay da getirir. Ben de haberlere bakıyordum. Ajanslara falan bakıyorum sabahtan beri. Çatışma haberi falan düşmüş mü diye.
Oğlum Mesut amcadan bir haber olsa ajanstan önce bizimkiler duyar zaten. Düşünme bu kadar.
Ne yapayım ya? Elimde değil. Bir şeyler yapmam lazımmış gibi hissediyorum. Yapamayınca da ne bileyim işte. Hüsnü amca da gitmiş ha.
Gitti ya. Ne diyelim kardeşim, sağ salim dönerler inşallah. Dur geliyorum yanına. Yok değil mi daha arayan soran, bize de bir haber gelmedi.
Yok. Demek bir değişiklik yok, arıyorlar hala.
Allah'ım sen hayırlı haberler ya Rabbim, sen büyüksün.
Gel otur ablacığım.
Ne oldu öksürüyorsun?
Gıcık mı tuttu? Su getireyim mi, ister misin? Olur.
Tunç nasıl?
Nasıl olsun abla, bekliyor işte hepimiz gibi. Yani hepimiz gibi değil de işte anladın sen.
Anladım anladım. Yalnız bırakma çocuğu sen Tekin. Ben de uğrayabilirsem uğrayacağım.
Şimdi birkaç saatliğine sete geçeceğim. Eksane gelmiş, ona çağırdılar. Sonra dönerim herhalde yanına.
Tamam, dikkat edin kendinize.
Evet, evet. Yaşadığını biliyoruz artık. Bunlar iyi haberler Tunç. Babanın hayatta olduğunu bilmek rahatlatmadı mı seni?
Babamı karşımda görmeden rahatlayamam Selin abla.
O da olacak. O da olacak. Az kaldı. Birazcık sabredeceğiz. Yakında kavuşturacağız sizi.
Bu ne ya?
Ne ne?
Bir video düştü de önüme.
Bir bakayım. Ne videosu?
Dur açılıyor.
Oğlun da seni izler. Selam söyle istersen ha. Tunç, sakın üzülmeyin aslanım. Sevindirmeyin bu itleri.
Baba. Baba.
Tunç. Abi! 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 Dur! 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 Abi dur abi! Dur! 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 Baba! Baba! Abi bayıldı. Su getir, bir şey getir. Tunç. Oğlum buradayım.
Arkadaş.